Çok seviyorum abi. Onsuz yapamam ben. Başkasını sevebilecek miyim bunu da bilmiyorum. Ne kadardır seviyorsun? 2 gündür abi. Ne zamandır konuşuyorsun? 2 haftadır. Ne zamandır konuşuyorsun? 2 aydır. Ne zamandır hayatında? 2 aydır. 2 ayda neyin ıslandın ve sevdin oğlum sen ha? Neler yaptın diyorum. Abi yani çok diyor sevgimden bir şey yaptım. Ne yaptın diyorum. Abi sinemalara götürdüm. Ne yaptın diyorum. Hediyeler aldım. Ne yaptın diyorum. Arabayla gezdirdim. Oğlum sen bunları sevginden mi yaptın lan? Niye kendine yalan söylüyorsun? Gerçeği söylesene. Sevilmedim ben desene. Ve başkasının sevgisini kiralamaya çalıştın desene kendine. Diyemiyorsun değil mi? Niye? Kabullenmek zor geliyor. Çok sevdim, sevgimden yaptım. Sen sevginden falan yapmadın birader. Sevilmediğin için yaptın, anladın mı? Belki annenden babandan görmedin, belki çevrenden görmediğin sevgiyi birinden göreceğim zannettin. İşte sen orada kaybettin, anladın mı? Toplum zayıf erkeği sevmez birader. Bunu öğrenmek zorundasın, anladın mı? Yoksa hayatın boyunca anca oturup beni sevmediler, kimse beni sevmiyor diye ağlarsın. Rahatsız mı ediyor? Etsin. Edecek. Sözlerim ağır mı geliyor? Gelecek. O duvara çarpmazsan hayatın boyunca büyüyemeyeceksin kardeşim sen. Ben o yüzden buradayım, anladın mı? O yüzden sert konuşuyorum. Bunu olmak zorundasın, anladın mı? Sen içindeki sevgiyi, eksikliğini, sevgi eksikliğini, içindeki boşluğu başkasından bulmak için başkasını pazarladın lan kendini sen. Anladın mı? Sen sadece o kızla kendini pazarladın. Duygusal olarak güçsüz, zayıf bir erkektin ve bunu da kız istemedi. Geliştir kendini, güçlen. Yoksa olmayacak, anladın mı? O götünü kaldırıp gerçek bir erkek olmazsan olmayacak.